Doğal Düşün T V'ye hoş geldiniz. Karlı bir İstanbul gününden hepinize merhaba. Kar tarım uygulamaları için çok önemlidir. Özellikle toprağın içerisindeki azotobakterilerin tekrardan hareketlenmesi için önemlidir ve e, bereket anlamındadır. Ancak burada sıkıntılı bir durum yaşıyoruz. Özellikle çam ağaçları ciddi anlamda zarar görmüşler ki arkamda gördüğünüz ağaç da yaklaşık bir on on beş metrelik bir ağaç devrilmiş. Bunlar da şu gördüğünüz büyük ağaçtan kopan büyük dallar olarak yolu kapatmış durumda. Birçok yerde böyle sıkıntılar var. Birçok yerde ağaçlar devrilmiş durumda, yolları kapatmış durumda. Ee, büyük dallara kar çok ağır geldiği için hepsi kırılmış. Genelde çam ağaçlarının e, zarar gördüğünü görüyoruz. Bunun dışında diğer ağaçlarda, yaprak döken ağaçlarda çok fazla bir sıkıntı yok. Ancak çam ağaçları çok ciddi zararlar görmüşler. Hatta kökünden devrilen çok büyük ağaçları da birçok yerde görmek mümkün. Dediğim gibi bir kar berekettir. Kar mutluluktur ama bazen böyle bir sıkıntı da yaşattığı oluyor bize. Artık ne yapalım, yapacak çok fazla bir şey yok. Tekrardan doğa kendini yenileme noktasında bu sıkıntıları mümkün olduğunca ortadan kaldıracak. Koca belki de on beş metrelik ağaç kökünden gördüğünüz gibi devrilmiş. Kökü yaklaşık buralarda bir yerde. Ama maalesef koca bir çınarı da kaybettik. Kar gördüğünüz gibi birçok ağaca zarar vermiş. Bu ağaçlar yazık ya gerçekten. Şunlara bakar mısınız ya? Bu özellikle çam ağaçları çok ağır, çok yavaş büyüyen ağaçlardır. Yani bu dalların tekrardan bu hale gelebilmesi bayağı bir zaman alacak ama ne yapalım işte, arada böyle doğanın bize oyunları oluyor. Ama Gerçekten üzüntü verici bir olay. Bütün ağaçlar kırılmış, dallar yerlerde, birçok ağaç yerde. İşte karın da İstanbul'a verdiği sıkıntı bu. Her zaman kapanış sloganımız vardı ama yani burada fazla bir şey söyleme şansım yok ama yine de tekrardan söyleyelim. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.